Şair Hanzala, sahabi şair, nasıl bir vesveseye kapıldıysa Medine'nin ortasında, çarşısında birdenbire haykırdı. Vallahi Hanzala münafık oldu. Kendi kendine söylüyor. Vallahi Hanzala münafık oldu. Geldiler, sakinleştirdiler. Koluna girip peygamberin huzuruna götürdüler. Ya Resulallah, bu durup dururken münafık olduğunu ilan ediyor filan. Efendimiz, hayrola ya Hanzala, ne oldu? Hazreti Hanzala ağlamaya başladı. Ya Resulallah, sizin huzurunuzdayken adeta nur banyosu yapıyoruz. Ama huzurunuzdan çıkar çıkmaz değişiyoruz. Huzurunuzda başka Hanzala, dışarıda başka Hanzala. Münafık değil de ne bu? Deyince Efendimiz tebessüm etti. Ya Hanzala dedi, hep huzurumdaki gibi olsaydınız her köşe başında melekler sizlerle musafaha ederdi.